Yine şöyle daire şeklinde gübre uygulamasını yapıyoruz. Neden bu bunları ayrı ayrı size söylüyorum? bir, iki, üç. Bu noktaya gelmesi için en az bir üç ay dört ay geçmesi lazım. Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Bugün zeytin bahçesi tarlasına geldik. Artık baharın gelmesiyle beraber de ovada bir hareketlilik başladı. Hem o hareketlilik ağaçlarda hem de biz insanlarda bu hareketlilik başladı. Ee, bir taraftan budama yapıyoruz. Bir taraftan da ilaçlama, bakım ve taban gübre uygulaması yapacağız. Bizim bu saatten sonra bugün ayın yedisi, yedi Mart iki bin yirmi beş, hem tabandan hem yapraktan ne gibi uygulamalar yapacağız? Onların size kısaca bilgisini vermek istiyorum. Şimdi biz buraya taban gübre uygulamasını yapacağız. Taban gübre uygulamasını yaparken sizin dikkat edeceğiniz noktalar şunlar. Bizim Orhangazi'de malum geçen sene çok yoğun zeytin vardı. Bizim özellikle bu dönemde yapacağımız taban gübre uygulamasında izelementli ürünler, çinko, kalsiyum ve magnezyumun da olması çok önemli döl yapma anlamında. Tabii ki makro element olarak da azot, fosfor ve potas da ilave olacak içerisine. E, taban gübre uygulamasını yaparken ağacın taç iz düşümü denilen bir bölgesi var. Bitkilerde, ağaçlarda kılcal kök orada olur genellikle. Taç iz düşümü de son dalın, son yaprağının tam paralel olarak dikine şöyle daire şeklinde gübre uygulamasını yapıyoruz. İçeri veya da dışarı yapmamızın bir anlamı yok. Çünkü oradan alamayacak ağaç. Bu ara bu taban gübre uygulamasını kesinlikle yapmamız lazım. Budamayı da yapmamız gerekiyor. Budamayı yaparken de en önemli faktörlerden bir tanesi de bir önceki seneki zeytin miktarı. Tekrar Orhangazi'de zeytin geçen sene çok fazla olduğu için bu sene çok yoğun bir budamaya girmeyeceğiz. Girmememiz gerekiyor ki zeytin potansiyeli biraz daha artsın bu sene. Bizim bu saatten sonra yapraktan yapacağımız uygulama da e, bor, çinko, azot ve potasyum fosfit uygulaması olacak. Neden bu bunları ayrı ayrı size söylüyorum? Çünkü isterseniz bir yaklaştıralım. Bizim bu dönemde ağacımız boş. Biz örnek veriyorum Haziran ayında azotlu gübre uygulamasını yapmamız için yapacaksak şayet azotlu gübre uygulaması neden yapacağız? Hem meyve şişirmek hem sürgün yapması için, ama o dönemde meyve de olduğu için bitki bu sefer meyveye çalışacak, sürgünü az yapacak. Ama şu anda ağaç boşta olduğu için atacağınız her ürün çok daha iyi alacak. Şimdi bor çinko uygulamasının asıl nedeni nedir? Şeyi nedir? Döl tutması için ve şuradan oluşan Şuradan geçen sene bir, iki, üç, dört, beş adet meyve sürgünü yapmış ve bunlardan biz meyve alacağız. Onların sağlam döl tutması için özellikle borun vermemizdeki amaç bu. Çinko özellikle orada döl tutması için ve yaprakları genişletmesi, renk yapması için, azot da sürgün yapması için, potasyum da fosfit de bu üç ürünün daha hızlı bir şekilde bitki tarafından alması ve etkiyi hızlı bir şekilde görmeniz olacak. Sistemimiz bu. Bir dolaşalım tarlayı, bakalım. Aklıma gelen bir şey varsa konuşuruz zaten. Sizin de bu arada eğer sormak istediğiniz bir soru olursa yazabilirsiniz, cevaplarız. Şimdi bu bölge biraz basık bölge. Bu bölgede halka leke sıkıntısı olmuş zaten. Buradan yapraklardan belli, dökülen yapraklardan belli zaten. Bu abimizin ne yapması lazım? Şimdi Kasım Aralık ayında hasadı bitirdi. Hasattan sonra hava müsait olduğu bir dönemde kesinlikle bir bordo bulmaca atması lazım. Zaten buradan belli halka lekenin yoğunluğu. Şöyle halka halka lekeler. Bu noktaya gelmesi için en az bir üç ay dört ay geçmesi lazım. Yani bu hastalık dört ay önce ne zaman? Mart, Kasım, Aralık gibi bitkiye girmiş. Zaten ağacı salladığımız zaman da yaprak dökümlerini görüyorsunuz. Onun için biraz da sizin kendinizin takip etmesi lazım. Ağaçlarınızın konumunu çok iyi bilmeniz lazım. Ona göre mücadele etmeniz lazım. Burası da budanan bir bahçe. Budama işi bitmiş. Burada da e, bir, iki, üç, dört, beş tane, altı tane meyve gözü var. Bence yeterli bir rakam. Ama biraz bazı ağaçları sert kesmişler. Bu, bu sene bence bu kadar sert kesilmemesi gerekiyordu. Şu andaki durumumuz bu. Biz bu uygulamaları yapacağız. O uygulamalardan sonra Mart ayının sonunda asıl halkalı leke mücadelesi, yani Tarım Bakanlığı'nın tavsiye ettiği bir ilaçlama dönemi var. İlkbahardan yaza, yazdan sonbahara geçiş dönemlerinde hava gece gündüz sıcaklık farkının açıldığı dönemlerde çiğler başlar. O ara halkalı leke daha çok yoğunlaşır. O da Mart ayının sonunda ilk ilaçlama olacak. Onun ilaçlamasında görüşmek üzere. Yaklaşık üç seneden beri, dört seneden beri internet ortamında videolar paylaşıyorum sizlere ulaşmak için.
Bu konuyla ilgili sizden bir ricam olacak. Benim videolarımı özellikle izleyip paylaşıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Buna ihtiyacım var çünkü görüyorum, geçen haftaki videomda da sizden bahsetmiştim. Short videolarında izlenme sıkıntısı yok ama bu e, uzun videolarımda izlenme ile alakalı problemler yaşıyorum. Onunla ilgili de benim size e, işte istirhamım bu yönde olacak. Bu videolara yorum yaparsanız, beğenirseniz, paylaşırsanız e, daha çok kişiye ulaşmış olacağız sizlerin sayesinde. Benim ricam bu yönde. Sormak istediğiniz bir şey varsa yazabilirsiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar dilerim.